Dünya Kupası'nın en kritik ve en heyecanlı haftasından herkese merhaba. İzlesene Dünya Kupası'na bu hafta yarı final coşkusu hakim. Son günlerde her yerde sadece tek bir şey konuşuluyor. O da Brezilya'nın Almanya karşısındaki yedi birlik mağlubiyeti. Kimisi Brezilya için çok üzülüyor, kimisi de sevinmekle kalmıyor, bizi de güldürüyor. Gülmeye hazırsanız Brezilya-Almanya maçı capsleriyle başlıyoruz.
Haydi. Samba de Janeiro.
Bu durumun Dünya Kupası'nda ilk olduğunu düşünenlerdenseniz yanılıyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yugoslavya Zaire maçında bundan daha fazlasını gören taraftarlar oldu. İlk yarısı altı sıfır biten maçın sonucu ise dokuz sıfır olmuştu.
And there's the first man line to try and bend it, which he does. Through goes Shuryak, number three. And Tuvalandu's first. The defender got up. Shuryak into Oblak. Petkovic goes on, and it's... There's number eleven.
Brezilyalıların futbol aşkı da Türklerinkine benzer. Hayat durur mağlubiyette. Hele ki bu mağlubiyet altı farklıysa işte böyle acıklı anlar kalır geriye.
We're living for today. We jump and shout. We scream out loud, loud as never, all together. No one can take that away. We're living for today.
Tek üzülen Brezilya değildi bu hafta. Hollanda'da büyük umutlarla çıktı Arjantin maçından kupaya el sallayarak ayrıldı ve final şansı Arjantin'e kaldı. Geride Hollandalı taraftarların gözyaşı vardı.
Het is over. Op de derde plaats. We speelden vroeger samen dagenlang. Jij was verkleed als kleine zilverslang.
iki bin on dört Dünya Kupası yarı final maçında Almanya'yı yirmi üçüncü dakikada Brezilya karşısında iki sıfır öne geçiren Klose, Dünya Kupası maçlarında attığı gol sayısını on altıya çıkardı ve Dünya Kupası finallerinin en golcü ismi oldu. Klose on beş golle Brezilyalı Ronaldo'yu geride bıraktı. Diğer taraftan Thomas Müller ise Panzerlerin tarihindeki iki bininci golü ağlara yolladı.
dört yılda bir gelen bu maceranın sonuna yaklaşıyoruz. Final maçlarının heyecanı yine İzlesene Dünya Kupası'nda olacak. Görüşmek üzere.